Arkadaşlar ben şimdi yayanın üstünü ütüleyeceğim. Şimdi de giyindik.
Tamam. Hadi ütüleyelim Aselciğim.
Hadi.
Nerede Niloya'nın üstü? Evet, o elbisesi.
Burada.
Bu ne?
Sesi.
Bu ne?
Kıyafet.
Evet, hadi ütüle. Niloya da Asel'i bekliyor burada.
Tospik de bekliyor. Hadi ütüye.
Evet. Ay çok güzel oluyor Asel Zümra. Çok güzel oluyor kıyafetlerim.
Tamam. Bu sonundu. Şimdi. Şimdi de bu geliyor.
Sarı bicinisini de ütüleyelim.
Şöyle bir.
Evet. Ay sabırsızlıkla bekliyorum kıyafetlerimi.
Tamam. Şimdi. Şimdi.
Giydirelim.
Şimdi gideyim. Ha bakayım yaya. Ütü yedim.
Teşekkür ederim Aselciğim. Bir öpücük alayım. Muah. Muah. Teşekkür ederim. Şimdi giyinip geliyorum. Ay güzel Aselciğim. Beni öptüğün için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Dönüyorum. Ben de seni.
<laughs> Ay sen çok tatlısın.
Çok tatlısın.
<laughs>
Sen yarasın.
Evet, ben hemen gideyim, senin ütülediğin kıyafetlerimi giyinip geliyorum, tamam mı Aselciğim? Sen beni burada bekle, olur mu?
Tamam. Tamam.
Siz de bekleyin arkadaşlar.
Tamam.
Evet, ben kıyafetlerimi giyindim ve geldim. Aselciğim şimdi